Sen burada ne işin var? Sen buraya niye geldin? He? Sen buraya niye geldin? Sen dün, sen dün götürdün hep ciğerleri. Doymadın mı sen? Hı? Buradan mı geldin? Saniyede geldin, saniyede. Demin buradaydın sen. Şero. Şero. Kızım. Ya sen hemen acıkıyorsun. Ben demin geldim ya. Of. Ya yordunuz beni ama ha. Sen niye geldin buraya? He? Hırsız Smoky. Nereye, içeri mi gideceksin? Öyle bir şey yok. <laughs> Kış. Smoky. Bir bıyıklarına bakalım kızım. Bıyıklarına bakalım biraz. Sen erkek misin yoksa? He? Biraz daha zorlasan erkek olacakmışsın ha kızım. Tipin erkeklere benziyor. <laughs> Kızım. Hallere bak hallere. Şaro sen biraz önce yedin onu. Kuru mama yedin. Çık oradan. Girme oraya. Lan kız düşersin oradan, düşersin. Çık oradan. Çık oradan. Smoky. Şşt. Şşt. Gitme oraya. Diğer kedilerin hepsini şu an içeriye kapattım. Bunlar dışarıdalar. Diğerlerinin önünde mama var. Biraz önce geldim. Yeni mama siparişimiz geldi. Onu götürdüm koydum. Ondan önce de zaten sabah tekrar besleme yapmıştım. Şaro buradaydı işte. O yedi bir şeyler. Şu doğum yapan calico kedisi. Sabah gittim onun yanına. Yavrularını falan da gördüm. Kapıyı kapattım. Gidemezsin. Kızım. Ya biraz daha dinlenseydim. Şöyle bir saat daha uzansaydım gelecektim zaten. Bahçeyi sulayacağım yine. Mama vereceğim size. Kızım düşersin düşersin. Düşersin. <laughs> Ya Smoky. Nereden kovsam geliyorsun sen ya. Smoky. Kapıdan kovsak bacadan geliyorsun kızım. <laughs> Ya sen bile kendini sevdirmeye başladın ya daha. Helal olsun sana. Smoky. Çok değişik bir kedisin vallahi ya. Kızım. Nereye gidiyorsun?
Heh. Size burada bir kulübe mi yapayım? Ne yapayım şuranın üzerine? Burada yatın. Kızım çık oradan, çık. Çık oradan. Bayağı da bir yüksek aslında. Ama işte kedi için yüksek değil. Gürültü çıkardı. Kızım hadi gidelim aşağıya. Gidelim aşağıya, videoyu tamamlayalım. Kızım. Pıs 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 pıs. Gitme gitme. Buna sabah ciğer götürdüm. Yavrularını da çektim arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir yavrularına falan bakalım. Kızım düşersin düşersin. Bu beni ürkütmeye başladı. Bu ya gerçi düşmez de. Bu sağ solu belli olmaz. Kayar mayar. Kızım. Gel. Yalnız bu arada bunun gözleri renkli arkadaşlar. Yeşil. Yavrulardan da gözleri yeşil olan var. Bir ayı geçtiler mi? Ya bir aylık falan oldular işte. Bir ayı geçtiler ama. Biz yine de bir aylık diyelim. Güzeller, çok tatlılar yavruları. Üç tane sar sarman var. Bir tane de tekir var arkadaşlar. Beyaz ağırlıklı tekir. Diğerleri de sarman. Biri bıdığa benziyor. Diğerleri de böyle yine beyaz, sarı, karışık.
Akşam olur karanlığa kalırsın, derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya ellere varırsın, sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Bülbül ne ötersin, yuvan mı yoktur? Yoksa benim gibi sevdan mı çoktur? Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni.
Smokin. Kızım sen niye gitmedin? Kızım. Smokin. Geliyor musun? Kapıyı açayım, gel içeri. Çay, kahve ne istiyorsun? Smokin. Şey... <laughs> Ya kızım sen çok komiksin ya. Dünden kalan biraz ciğer vardı, onu blenderdan geçirdim. Şöyle küçük bir mini shaker blenderımız var. Biraz da yoğurt koydum. Yoğurdu şeye vereceğim, o çünkü yemiyor ya. Ee, çitaya vereceğim. Yerse biraz da şey yesin. Ariana yesin. Smokin. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun kızım? Kış. <laughs> Hadi kızım git. Kuş. Tacizci seni. Kızım. Tamam hadi git. Git ben geliyorum hadi. Kapının önüne git, ben geliyorum kızım.
Oluş, Behlül. Sen buraya gitme oğlum. Sen buraya girme oğlum. Burası yasaklı bölge. Sen bu tarafta dur. Sen o tarafta dur. Behlül. Kızım uykun mu geliyor senin? He? Gözlerin yine çapaklı. Sileyim onu biraz. Kızım. Çakır. Bunlar içeridelerdi arkadaşlar. Biraz önce saldım. Aşağıya geldim işte. Kapıları falan açtım. Önlerinde mama vardı yani. Biraz ciğer çorbasından getirdim, verdim hepsine. Yaklaşık bir yarım saat falan oldu. Öyle iş. Bunlar hala uykulular. Smokey'nin yüzünden ben buraya geldim. Yoksa biraz geç gelecektim. Bu yaz havasında hayvanlar, biliyorsunuz zaten kedi dediğiniz hayvan on beş on altı saat yatıyor yani günün. Sen var ya çok kıskanç bir kedisin ya. Arthur. Yeter ama bıkkınlık geldi ama ha. Çok kıskanç ya. Sen yat yat. Tamam yat. Bunların gözü... Ah! Aferin vallahi çok güzel tırmaladın. Serçe parmağımı. Kızım. Yat yat tamam hadi yat. Gülizar eskiden çok oyuncuydu. İlk beni gördüğünde o, o zaman da bacaklarımı falan tırmalıyordu. Sürtünüyordu, mürtünüyordu. Şimdi o huyu yavaş yavaş sakinleşti yani artık biliyor yani burada yiyip içtiğini falan. Ee, bana minnettar değil artık değil mi kızım? Yalakalık da yapmıyor kızım. Doğal olarak bir sevgi gösterisinde bulunuyor kızım. Aferin vallahi kanatın. Bunu yapmasaydın iyiydi işte. Kıskanç. Kıskanç. Sen çok kıskançsın oğlum. Bak Benjamin o tarafta yatıyor. Sen niye gitmişsin orada yatmıyorsun? Bahadır bugün pek bir mama yemedi. Normalde bu ara iştahı çok iyi yani. Dün zaten yaş mama falan aldım. Gerçi bu yaş mama yemiyor da. Buna şey aldım. E, hindi füme aldım. Hindi fümeyi hayret ilk defa altmış gramlık bir hindi fümeyi tek başına yani eksiksiz yedi bitirdi. Şaşırdım ben. Bahadır. Oluş. Normalde böyle et türevleri şeyleri yemiyor arkadaşlar. Hani püre yapmamız lazım işte çorba haline getirmemiz lazım. Ciğer olsun, tavuk olsun o şekilde yiyor. Yani onun dışında yemez. Yaş mamayı da yemiyor. Sadece dün biraz sosunu biraz yedi. Bir de bir iki tane ağzına attı yine. Onu da görünce şaşırdım yani nasıl oldu da yedi diye. Bu ara biraz iştah yerinde. Smoky. Şaro biraz bunu kovaladı biraz önce. Buraya kaçtı. Smoky.
Bıyıklı. Şeytan. Şeytan. Bu var ya bu. Şeytana pabucunu ters giydirir. Hangi şeytan? Kızım. Çok tecrübeli bir kedi belli. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu yavaş yavaş sonlandırayım. Fazla uzatmayalım. Kızım. Yine tırmalayamıyorsun. Kızım. Yavrular şu an biliyorsunuz. Bizimkiler bir aylık olmadılar. Daha var bir aylık olmalarına. İki haftayı geçti yani. Şu an buradalar. Yavaş yavaş çıkarlar ileride. Ben kendim çıkarmayacağım. Bekleyeceğim. Buradan tabii ekstra bir ışık yok. <laughs> Haryana, sen hiç çıkma oradan kızım. Sanki sen doğurmuşsun. Annesiyle takılıyorlar. Ana kız takılıyorlar.